Öncelikle Hitit Seramik Aile Çalışma Atölyemize hoş geldiniz. Benim ismim Mehmet. Ben size burada bilgi vereceğim çalışmalarımız hakkında. Biz burada iki çeşit toprakla çalışıyoruz. Beyaz ve kırmızı. Beyaz çamur ile bu duvarlarda gördüğümüz seramik ve çinilere göre çalışıyoruz. Kırmızı çamur ile biz burada daha çok böyle e, testi, bardak, çömlek, güveç, yoğurtluk, yumurta tavası gibi ürünler yanı sıra böyle eski, eski Hitit formları ve Hitit desenleri de çalışıyoruz. Şimdi bize öncelikle büyük ustamız Murat ustamız
Hoş geldiniz efendim.
burada böyle eski tepmeli tezgahlarda nasıl değişik formlar yaptığımızı gösterecek kırmızı çamur ile. Kırmızı çamurumuzu Kızılır, Kızılırmak'ın eski yataklarından getiriyoruz. Buraya beş kilometre ileriden böyle suyla karıştırıyoruz. Poşetler içi, içerisinde iki ay dinleniyor, mayalanıyor. Daha sonra ustalarımız tarafından böyle formlar yapılıyor.
Önceleri burada yaşayan insanlar hayatlarını geçindirebilmek için burada yaptıkları turşu küplerini, peynir çömleklerini, su testilerini çevre illere, köylere götürürler, affedersiniz, eşeklerine. Orada mercimeğle, nohutla, arpayla, buğdayla demişler, hayatlarını öyle geçindirirlermiş. Turizmin gelişmesiyle birlikte böyle işte cicili bicili şeyler yapılmaya başlandı. Turist ne yapsın peynir çömleği?
Tabii bu sanat bu bölgede böyle aileler tarafından sürdürülüyor. Halkın yüzde yetmişi bu işle uğraşıyor. Bundan yirmi beş otuz sene öncesine kadar burada bu işi bilmeyen erkeklere kız vermiyorlar.
Şimdi de yapana vermiyorlar, ben bekarım. Daha büyüyememişsin, çamla oynuyor diyorlar, küçük çocuk gibi. Devir değişti, devlet memuru olacağım.
Tabii bu sanata böyle küçük yaşlarda dedelerimizin, babalarımızın yanlarında başlıyoruz. Böyle dokuz on yaşlarında başlıyoruz. on beş yirmi yılda iyi ustalar yetişiyor.
Bu benim yaptığım su testisi oluyor. Suyu dinlendirir, damıtır. Suyun arsenini minimuma indirdiği laboratuvarlarda test edildi, onaylandı.
Peki ne kadar süre güneşte bekletiyorsunuz? Daha sonra fırınlara falan çevir.
Bunu aşamalarını anlatacağım. Ustamız bitirdikten sonra kısa bir açıklama vereceğim ben.
Heyecanlandım. <laughs>
<clears throat> Ne gör-, görüldüğü kadar zor değil. Siz de yapabilirsiniz.
Bu da kulp oluyor.
Evet sevgili misafirlerimiz, şimdi aynısından ben de yaparım diyen bir gönüllü alacağız bir kişi.
Bu kadar.
Kim yapmak istiyor? Bir kişi alacağız. Aynısından olmasa da olur. Buyurun siz, evet çok isteklisiniz. Buyurun. Eminim siz bilmediğimiz bir form yapacaksınız. Biz ondan devam edeceğiz. Böyle Kapadokya Levi's'ımız bu. Bu yeni modeli.
Banağını, banağını, işaret banağını Menekşe. Elin ıslak, elin ıslak. Sen ne yapacaksın? Herhalde ilk kez yapıyorsun. Banağını şöyle, şu öteki elinle tut. Kaçmasın. Maşallah tuttuğumu koparıyorsun, dur. Bak şöyle, şöyle sok içine. Şu elinle de yapış.
Girmiyor, ben ne yapayım?
Kulp oldu maşallah. Elini ıslak, elini. Elini kız sen maşallah hep tuttuğunu koparıyorsun. Şöyle yavaş yavaş, nazik nazik.
Şöyle desene.
Baştan Dep dep. Dep. Depişin de maşallah bak kuvvetlaştı. İyi depmeye başladın. Fazla sıktırma aman diyeyim.
Yok vallahi.
Şöyle bir yer içeride bir yer dışarıda. Ha.
Ne yapıyoruz ki?
Bence bir menekşe saksısı oldu bu. Fazla depme de.
Evet, neyse yaptım.
Yeter gayrı depme yeter.
Tamam, bıraktım.
Menekşe saksısı oldu Menekşe Hanım bu. İçine menekşe eken. Kenarlarında şöyle şöyle mıncıkla. Maşallah mıncıklamayı iyi yapıyorsun ama. Kaldır yukarıya.
Vallahi saksı oldu. Altı delik.
Saksının kral.
Bravo.
Şeyi de şey olmuş ya olsun. Eline koluna sağlık, gel. Gel, gel.
Evet sevgili misafirlerimiz, böyle tezgahlar üzerinde yapılan ürünler e, gölgede iki hafta kurutuyoruz. Kuruyan ürünler iki kere fırınlanıyor. Biz burada böyle daha çok e, biraz önce anlattığım gibi e, böyle yoğurtluk, güveç kapları gibi ürünler yapıyoruz. Bu yoğurtluklara, yoğurt, e, toprak yoğurtluklara yoğurdu çalıyorsunuz. Çanak yoğurdun suyunu çekiyor. E, bol kaymaklı kalıp gibi yoğurtlar elde ediyorsunuz. Çok da lezzetli oluyor. Böyle yağsız yumurta tavaları. Bunu ocağın üzerinde ısıtıyorsunuz. Sofraya getiriyorsunuz, koyuyorsunuz. Sofrada yumurtayı kırıyorsunuz. Orada tüketiyorsunuz. Evet.
Çifte fırınlanmış güveç tencereleri. Bunları e, bir garantili ürünler. E, odun, e, odun, odun ocaklarında, milangazda, elektrikli ocaklarda hepsinde kullanabiliyorsunuz. bin dereceye kadar dayanıyor. Evlerinizdeki en yüksek ısı üç yüz derece.
Bir senede çatlıyor abi, bizde var.
Yok, tek fırınlamalı olanlar. Bunlar bin derecenin üzerinde iki kere fırınlanıyor.
E bu toprağın
Böyle burada ayrıyeten böyle eski Hitit formları ve Hitit desenleri de çalışıyoruz. Bu formun orijinalini Ankara Anadolu Medeniyetler Müzesi'nde görebilirsiniz. İlk kullanımı bundan dört bin yıl öncesinde Hititler döneminde özel günlerde ve ayinlerde kullanılmış. Güneşi sembole ediyor. Kola takılarak servis yapılıyor.
Ben diyorum neden
Bu şekilde bakın.
Aa şey.
Tabii o zamanlar krallara servis yapıyorlarmış.
Bozacılarda.
Saygı çerçevesinde böyle. Bu şekilde. Evet. Eskiden bozacılar, şerbetçiler vardı. Onlarda da farklı modelleri. Bakırdandı. Şimdi yan tarafta büyükçe mağazamız var. Bütün bitmiş olan ürünleri sergiliyoruz. Ürünlerin altlarında, kenarlarında Türk lirası olarak etiketler var. Şu anda sizin grup için çok özel indirimimiz var. Görmüş olacağınız fiyatların yarısı, yüzde elli indirimimiz var. Bu güveç tarzı ürünlerde de üçlü setlerde kampanyalarımız var. Orada açıklayacağım. Böyle devam edelim. Bölümünde görmüş olduğunuz ürünler bizim ailemizin, ustalarının yapmış olduğu tek parça özel çalışmalar. Ayrıyeten buradaki ürünlerin zemininde ay taşı tozu kullanıyoruz. Işık söndüğü zaman parlıyor. İçerisine böyle önce bir beş dakika ışık alıyor. on beş saate kadar yansıma yapabiliyor. Buradaki ürünleri evlerinizde kullandığınızda evinize böğür, böcek, haşere girmiyor. Kapatalım ışığı. Bakın bir önce çevrenize.
Ay dursun bir fotoğraf.
Biraz dursun, evet.
Buyurun.
Bir dakika dursun.
Bir dakika durun.
Evlerinizde kullandığınızda gece ışığı kapatıyorsunuz, sabaha kadar bedava elektrik. Mağazanın sadece bu bölümünde parlayan ürünler. Evet. Yok, dört yüz elli, iki yüz yirmi beşe geliyor o size. O parlamıyor ama hepsinde buradaki ürünlerin hepsi parlıyor. Ama bunlar çok güzel ürünler. Üçlü narlar bakın dört yüz liraya geliyor. Nar setleri, laleli vazo setleri. Böyle çeşitli indirimler. Set olarak şöyle bin yüz elli, beş yüz elliye geliyor. Komple set. Gelemedim.
Genellikle
Çalıştıralım.
çalışması
Ya orada gösterdikleri şey.
Bir de
Şeker grubunun ön parçaları var.
e, maliyet fiyatlarına satıyoruz.
Yoğurt mayalama bunlar.
Ne kadar yoğurt mayalama?
kırk beş lira. Bir tane
Bir, de, bir bakabilir misin?
yetmiş beş lira. Normalde indirimde doksan lirayken arkadaşlar. Bakın şu bir tane tava ya da bu tavadan da yumurta tavası.
Baltasını da görmüşsünüzdür.
Bir saniye. Buna da ısınmaz.
Türk kahvesi olarak da kullanabilirsiniz.
Bura ısınmaz. Bunun özelliği yok. Yumurta tavası boş. Tamam. Bir tane de oradan güveç alalım. Şu şekilde.
Bunlar kalemle yapılır, içleri doldurulur.
Normalde üçü bu şekilde doksan lirayken size yetmiş beş lira arkadaşlar.
Yapar, ızgara içerisinde doldurur. Maliyet öyle düşürebiliyoruz.
Sütlaç kabı, yumurta tavası, yemek güveci kabı. Buyurun. kırk beş lira. Evet, yumurta tavası. Hanımefendi iki tane. Bu da yumurta tavası. Yok hanımefendi. Yani hepsi aynı amaç. Yoğurt mayalama. Bakın. Oradan bir ürün. Burada bir yoğurt kabı, bir güveç. Üçü altmış beş lira.
altı yüz altmış lira, üç yüz otuz lira, üç yüz lira düz yapıyor.
Bir tane ürün orada. Bir yemek
Bunun parası. Aa, tanesi yüz yirmi, altı, altmış, altı yüz yediye geliyor altı yüz.